Rus bankalarını swift sisteminden çıkaran ve Rusya Merkez Bankası'nın varlıklarını dolduran ek yaptırımlar sonrası Rusya varlıklarında sert satışlarla güne başlıyoruz. Yaptırımlar sonrası ruble %23 kayıpla yeni bir tarihi dip yapıyor. İşlem hacmi sınırlı olduğu için sağlıklı bir değerlendirme yapmak zor. Ancak batıda tuttuğu varlıklarını kullanamayan Rusya Merkez Bankası'nın müdahale imkanı sınırlı. Yaptırım kararı sonrası ilk tepki hisse senedi gibi riskli varlıklardan kaçış. Amerika ve Avrupa vadelileri %2 ve %3,5 kayıpla işlem görüyor. Japonya borsası ilk satış sonrası artıya geçiyor. Swift kararı sonrası Rusya'nın ihracatında sorunlar yaşanabileceği endişesiyle emtia fiyatlarında sert yükseliş görüyoruz. Emin limanlara yönelişle dolar 2022 Haziran'ından beri gördüğü en yüksek seviyelere ulaştı. Ruble haricindeki gelişmekte olan ülke paraları dolara karşı %1 ila %2 bandında kayıpla işlem görüyor. Türk lirası %2 kayıpla en çok değer kaybedenler arasında. Amerika ve Avrupa vadelerinin seyri Borsa İstanbul'da %3 civarı kayıpla bir açılışa işaret ediyor. Sektörel olarak hava yolları, turizm, yüksek betalı bankalar, Rusya riski görece fazla Anadolu Efes, Enka ve enerji fiyatlarına duyarlı Şişecam, endekse göre daha zayıf performans gösterebilir. Çip üretiminde önemli olan neon tedariki sorunları yüzünden otomotiv hisselerinde baskı görebiliriz. Kömür kullanarak elektrik üretimi yapan Alarko Holding, Çan Termik, ODAŞ, yenilenebilir enerji üreticisi Galata Wind ve savunma şirketleri görece dirençli olur. Teknik olarak Aksa Enerji, Alarko ve Galata Wind hisselerini beğeniyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.